Evet arkadaşlar, iPhone yedi ekran değişimini hep beraber yapalım. Öncelikle cihazımızın arkadaşlar ekranı kırık. Ekranı sökelim. Evet, alttaki vidalar yokmuş. Neyse. Altta iki tane vida var arkadaşlar. Ee, normal yıldızla açmaya çalışmayın. Yalama yaparsınız. <clears throat> Şimdi üst taraftaki iki vidamızı çıkarıp ekranı boşa alıyoruz ilk önce. Tabi bazılarınızda arkadaşlar burada koruma vardır. Bunu koruma da koymamışlar. Daha doğrusu koymuşlar ama daha önceki yapan arkadaş koruma demirini çıkarıp atmış. Evet. Öncelikle arkadaşlar <clears throat> iki ekranı yan yana korup koyup korup koyup şöyle yapalım, gösterelim. Parçaları birbirine aktarıyoruz. Evet, aktarma işlemine başlayalım. Öncelikle üst koruma kulak demirini yerinden çıkartıyoruz.
Kulaklık bir tane vida atılmış. Onu da yerinden çıkaralım. Şimdi arkadaşlar ilk orijinal ekransa eğer bu galiba bakalım değişmiş daha önce. <clears throat> Arkadaşlar ilk orijinal ekranda muhakkak ısıtarak çıkartıyorsunuz. Çünkü e, bir de şeyler yerindedir. Yani ıs-, ısıtmadan çıkartmaya çalışmayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kolay bir şekilde alabilirsiniz. Ön yüzü ısıtarak alabilirsiniz. Zarar vermeden çıkarabilirsiniz. Daha sonra ön tarafı da aynı şekilde aldık. Yenisine yavaş yavaş aktaralım. Ee, burada arkadaşlar bakın yeni olan da kamera koruma, şey kamera demiri de e, plastiği mevcut. O yüzden koymamıza gerek yok şu plastiği. Bazı e, ekranlarda evet var arkadaşlar. Bazılarında olmayabilir. Onu söyleyeyim size. Kolaylık olması açısından onu o şekilde yapmışlar. Yani bunu iPhone düşünmemiş. Ekran yapan firmalar düşünmüş. Çok enteresan. <laughs> Gerçekten çok enteresan. Yani şuradaki plastik aparat için yani ekranın üzerine yapmak varken neden böyle bir şey yaptın? Yani iPhone. Neden neden? Bunu koymazsanız arkadaşlar kamera e, hani stabil şey e, düz durmayabilir arkadaşlar. Olmayanlar için söylüyorum ya, takın. Olmayan takma, olmayanların takması gerekiyor. Yani her ekranda bunlar yok arkadaşlar. Yani bu ekranda var.
Evet, üst kulaklık montajını yaptık. Şimdi gelelim arkadaşlar. Yan vidalar arkadaşlar yıldız değildir. Ee, Mercedes amblemi olan vidadır. Bunu söyleyeyim. Hani yıldızlarla zorlamayın. Elinizde kalır. Yani üçgen vida diyoruz. Üçgen bir vida tornavida ucu var. Şimdi arkadaşlar ekranı taktıktan sonra şu kısımda beyaz bir iz çıkanlar için sebebini söyleyeceğim. Ekranın sıkışma sebebini anlatacağım arkadaşlar size. Evet, bir de burada yapılan bir hata var. Bunu, bu ölümcül bir hata. Bunu yapmamaya gayret edin. Yaparsanız ekran kırılma olasılığı yüzde doksan. Bakın şimdi. Şunu takarken arkadaşlar yapanları gördük yani. <clears throat> Arkadaşlar bakın. Şimdi buradaki montaj esnasında Şunu şuraya sabitleyelim. Yoksa geri kaçırım ben. Bu montaj esnasında arkadaşlar şöyle bir durum oluşuyor. Bakın şimdi. Şuradaki e, ekranın e, yeri şöyle göstereyim. Yani şuradaki yere denk gelmiyor da şuraya geliyor ya da biraz kayıyor. Bu sefer de buradaki baskı ekrana yansıyor ve ekranda beyaz bir iz çıkıyor. İşte bunu arkadaşlar yok ekran büyük geldi, yok ekran küçük geldi, yok ekran yan sana. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen montajdan kaynaklı bir hata. Ekranı sıkıştırıyorlar orada. Ondan sonra diyorlar ki bu ekran işte küçüktü, yok büyüktü, yok şöyleydi. Ya arkadaşım sen onu oraya denk getirmezsen zaten istersen gidip tam orijinal ekran tak, fark etmez yani. Evet, ekranın küçük vidalarını montajlıyoruz. Evet, montaj işlemine devam ediyoruz. Şuradaki vidayı önce takmışız. Şimdi evet, şu şöyle yapacağız.
Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın. Şu hatayı yapan belki vardır ama düğme arkadaşlar arkadan değil. Arkadan bastırdığın an arkadaşlar bakın. Ekranın burada çıkıntısı var. Ekranı kırıyorsun. Buradan buraya sokmaya çalışma lütfen. Film şey düğme arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle önden takılacak. Arkadan taktığınız zaman ekran işi bitiyor arkadaşlar, kırılıyor. Bunu da size söyleyeyim. Hani ilk defa yapanlar için söylüyorum. Yani öyle kıranı gördük arkadaşlar. Maalesef kırıyorlar. Evet, ekranımızı taktık. Arka demiri e, ne derler? Tuşun arka koruma kapaklarını takalım. Arkadaşlar burada tuş bozulursa artık parmak okuyucunuz maalesef çalışmayacak. İstersen orijinal tak, istersen başka bir şey tak, çalışmayacak. Niye? Çünkü üzerinde çip var arkadaşlar bunların. Bu çipler her cihaz için bir tane bir tane seri numarası verilmiştir. O yüzden ki sen o cihaza arkadaşım ne yaparsan yap, eski bozuk e, cihazdaki çipi alıp bunu aktarmazsan arkadaşlar parmak izi çalışmaz. Bunu da belirtelim. Çünkü bunu soruyorlar genelde ama yani bunun cevabı bu arkadaşlar. Evet, şimdi cihazımızı şarja sokalım. Evet.
Evet, cihazın şarj logosu geldi ama bataryamız oldukça boş. O yüzden biraz beklememiz gerekebilir. Evet, cihaz arkadaşlar bataryası bayağı bir boş arkadaşlar. O yüzden bekletecek bizi. Ama genel anlamda arkadaşlar dikkat etmeniz gerekenler bir, ilk defa sökülen ya da e, diğer ekranlardan bile olsa üst filmi sökerken ısıyı buradan verin. Arkadaki e, bantların kurtulmasını sağlayın. Aynı şekilde alt film için de geçerli arkadaşlar. Buradan ısıyı verin. Ön taraftan kurtarın arkadaşlar. İkincisi, düğmeyi kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar arkadan takmıyorsunuz. Önden geçirip e, filmleri taktıktan sonra tuşu o şekilde yerine takıyorsunuz. Eğer ki arkadan geçirirseniz videoda gösterdiğim gibi burada bir ekran devamı var. Buradaki arkadaşlar ekran kırılacaktır. Yani şurası şöyle simsiyah olabilir ya da buradan bir çizgi atabilir yukarı doğru. Ona dikkat edin arkadaşlar. Önemli. Ee, durum bundan ibaret arkadaşlar. Cihazın şarjla alakalı dolması gereken bir bataryası dolması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü uzun süredir cihaz kenarda yatıyordu. O yüzden bu şekilde beklememiz gerekebilir. Evet, cihazın biraz şarjı olduktan sonra cihazımız açıldı arkadaşlar. Evet, ama cihaz tam daha yüzde bir oldu. Daha açılmadı arkadaşlar. Direkt kapandı hatta bataryası. Hatta batarya bozuk da çıkabilir. Böyle bir ihtimal de var. Neyse arkadaşlar, e, ekran montajı bu şekilde. Dikkat etmeniz gereken noktaları anlattım. Ekranın burasında beyazlık olanlar arkadaşlar, ekranın üzerindeki demirin yukarı ve aşağı pozisyonunu ayarlayamadığınız için olmaktadır. Bunu böyle kapattığınız zaman o demir orada sıkışıyor ve ekranın burasında arkadaşlar beyaz bir iz oluşuyor. Yani bastığınız zaman burada bir e, hani lıpırtı gibi böyle bir şey oluyor. Esneme oluyor arkadaşlar. Bu bu yüzden arkadaşlar. Yani ekranın dandikliğinden, ekranın genişliğinden, ekranın büyüklüğünden, küçüklüğünden alakası hiçbir şey değil arkadaşlar. Cihazın hala parmak izi çalışıyor. Evet, ekran kalitesi de gayet güzel. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Teşekkürler. Cihazla alakalı e, yedek parça ihtiyacınız olursa aşağıda ben link bırakacağım. Oradan istediğiniz ekranlara sipariş verebilirsiniz. Geçmiş olsun.